Eşek şey olmasın değil mi? Tamam. Şimdi bir dakika, yanlış yaptım. Hadi bak. Sen de.
Tamam.
Sen seslen, dur deyince durayım.
Yürü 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 sal.
Yaklaştı mı? Dur.
Yaklaştım, dur.
Bekliyorum. Görüyor musun?
Tuttum tuttum.
Tamam, çekiyoruz.
Çekeyim mi?
Çek.
Çek.
Yaşıyor muymuş? İyi.
Yaşıyor yaşıyor, çek.
İpin arkasına geçsin biri, düzeltsin.
Hadi bismillah. Hay kurban oldum. Güzel. Senin Allah'ına kurban olurum ben, yürü.
Enes tam dönme, bekle. İyicene yukarı çıkınca dön. Tamam.
Alabilir mi abi? Tamam. Tamam bizde.
Vallahi ıslanmış
Durumu da iyi böyle ya.
İyi iyi maşallah.
Tamam ya.
Direkt doğaya saldın sen onu.
Abi şey.